Merhabalar. Bugün evde dondurma yapımı yapacağız. Meyveli dondurma için muz, kavun ve limon kullanacağız. Bir miktar da şeker. Öncelikle bir adet muzu doğrayacağım. 2 dilim kavunumu. Şu anda gerçi robotum için yeterli görünüyor. Bir yarım dilim daha kavun koyayım. Daha sonra içerisine bir adet limon sıkacağım. Hem hafif mayhoş hem de şekerli olsun istiyorum. Bir adet limonu ekledikten sonra kavunun biraz tatsız, özellikle onu değerlendirmek için kullanacağım. Muzun şekeri de yeterli olmayacaktır. O yüzden şeker ekleyeceğim. Şeker eklememin özellikle sebebi 5 yemek kaşığı koydum bu arada. Donduktan sonra şeker oranı bayağı bir azalıyor. O yüzden şeker ekleyin ya da bal varsa elinizde mevcut bal da ekleyebilirsiniz. Şimdi bunu blenderdan geçireceğim. Evet, blenderdan geçirdik. Karışımımız hazır. Şu anda sadece dondurulacak, bu kadar. Dondurma kaplarına koyacağım ama isterseniz siz eğer yoksa evde bardak, plastik bardak kullanabilirsiniz. Onun haricinde varsa kek kalıplarınız, silikon kek kalıplarınız, onda da çok güzel oluyor. Evet, şimdi bunları dondurucuya atacağız.
Evet. Dondurucuya götürülmek üzere dondurmalarımız hazır. Buzluktan dondurmalarımızı çıkardık. Tamamen meyveli, karışık, karışık daha doğrusu. Vitamin deposu, dışarıdan almanızdansa bu şekilde olması çok daha sağlıklı, çok daha güzel. Tekrar söylüyorum, şeker koymamızın tek sebebi, bal da koyabilirsiniz. Şeker koymamızın tek sebebi buzlukta donduktan sonra şeker oranı düşüyor. Meyveli olursa çocuklar keyifle yemeyebilir. Evet, bazılarını da silikon kalıbın içerisine koydum. Gördüğünüz gibi elimde bulunan çöplerle yaptım. Bu şekilde rahatlıkla çıkarılıyor. Bunları keyifle çocuklarınız tüketecektir. Ben elimde bulunan malzemelerle yaptım. Dondurma çubuğu yoktu. O yüzden normal çöp şiş çubuklarını ikiye bölüp koydum. Aynı şekilde dondurmalarımız hazır. Çocuklarınız gayet keyifle yiyecektir. Bu arada bu dondurma kalıpları marketlerde mevcut. Tek yapmanız gereken kalıplara bu şekilde koymak. Dediğim gibi çocuklarınız çok keyif alacak. Tamamen doğal. Sadece şeker ekledik. Siz isterseniz bunun yerine bal ekleyebilirsiniz. Şeker kullanmak istemiyorsanız. Ama her halükarda dışarıda alacağınız dondurmadan kat be kat daha az şekerli olduğunu söyleyebilirim. Çünkü onlara aşırı şeker konuyor. Evet, muhakkak deneyin. Afiyet olsun.